Talhaninkrtlari kanalına hoş geldiniz.
Evet sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber tarot deste açılımı yapıyoruz. O beni şu an stalkluyor mu? Beni düşünüyor mu? Şu an ne yapıyor? Ona bakacağız arkadaşlar. Dilerseniz hemen videoya geçelim. Arkadaşlar şu birinci destem bu, ikinci destem bu. İkisinden birine odaklanın arkadaşlar. Hangisi size daha iyi, daha enerjisi yüksek geliyorsa onu seçin. Ve videoya başlayalım arkadaşlar. Unutmayın arkadaşlar, enerjiler değişkendir. Bunu tekrardan söylemiş olayım. Enerjiler sürekli değişir yani. Ve bu tarot kartları kesinliği ifade eden bir şey değildir. Bir öneri, bir tahmin ediyordur. Bunu da söylemiş olup bir videomu geçeyim. Birinci destemle başlayayım arkadaşlar. İkinci destemi kenara aldıktan sonra. Şöyle arkadaşlar, yavaştan açalım isterseniz. Evet arkadaşlar. Şu an arkadaşlar gördüğüm kadarıyla arkadaşlar siz biraz e, bu dönemlerde oldukça biraz içine kapanmış, içinize kapanmış olabilirsiniz. Ve arkadaşlar geçmişten gelen bir haber alma durumunuz var. Geçmişteki bir insan, bu eski sevgiliniz büyük ihtimal. Onu gördüm yani. Eski sevgiliniz arkadaşlar şu an size bir haber, bir çağrı, bir arama isteğinde olabilir. Bunu söylemiş olayım. Ama arkadaşlar siz e, kaybetme hissi mi artık? Şurada kaybetme hissi görüyorum arkadaşlar. Kaybetme hissinden dolayı e, büyük ihtimal eliniz kolunuz bağlı ve bir şey yapmıyorsunuz. Şu kartta gördüğünüz gibi eliniz kolunuz bağlı arkadaşlar. Hani siz bir adım atmıyorsunuz. Bir ondan bir adım bekliyorsunuz. Hani kaybetme hissi artık geçmişte yaşadıklarınızdan aklınızı karıştırıyor olabilir. Aklınıza sorular olabilir. O yüzden arkadaşlar bir şey yapmıyorsunuz. Ondan adım bekliyorsunuz ve o, o arkadaş arkadaşlar eski sevgiliniz, öyle diyeyim yani, size bir e, hikayenizi yanıt verebilir. Attığınız postu beğenebilir. Böyle demiş olayım. Ve o size arkadaşlar cesaretini toplayıp, bakın şurada da gördüğünüz gibi engelleri aşıyor. Hani böyle cesaretini topluyor. Engelleri aşıyor. Ve size doğru geliyor arkadaşlar. Size doğru bir yönelim, bir çağrışım oluyor. Bunu da söylemiş olayım arkadaşlar. Yeni bir teklif alabilirsiniz.
Ani bir teklif alabilirsiniz ve olumlu haberler alacağınızı görüyorum arkadaşlar kartlarımda. Dediğim gibi biraz aşkta kararsızsınız, böyle ilişkide kararsızsınız. Çekin, çekingenliğiniz var işte. Aklınız karışmış. Siz de istiyorsunuz yani hani mesaj atmasını falan istiyorsunuz yani. Bunu burada görüm, görebiliyorum. Ve arkadaşlar sorunlarınızla çok güzel başa çıkmışsınız hani bu döneme kadar. Ve arkadaşlar sorunlarınızın ortadan kalktığını görüyorum kartlarınızda. Sorunlarınız yavaş yavaş arkadaşlar artık ortadan kalkıyor. Feraha eriyorsunuz. Bunu da söylemiş olayım. Ve yorumum bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ha, ayrıca harf vereceğim arkadaşlar. Bu üç harften biri e, o kişinin, siz stalklayan kişinin bu adı veya soyadı olabilir. Adı veya soyadından olabilir. İlk harfimiz arkadaşlar Ö. İkinci harfimiz C arkadaşlar. Ve üçüncü harfimiz Z olacak. Ben bunları yazarım zaten. Umarım videomu beğenmişsiniz arkadaşlar. Size böyle bir açılım yaptım. Umarım rehberliğimde bir şeylere vesile olmuşumdur. Teşekkür ederim hepinize. Hepinize tekrardan merhabalar. Hoş geldiniz. Enerjinizi alıyorum arkadaşlar. Umarım güzel şeyler, istediğiniz istekler, enerjiler olur. Böyle tarot kartlarımı karıştırıp o zaman açılıma geçiyorum arkadaşlar, yorumlamama. Evet arkadaşlar, şu an şu sıralarda arkadaşlar, şu son bir ay içinde kısmetinizin kapandığını görüyorum arkadaşlar. Şu an kısmetiniz kapalı, kabuğunuza biraz çekilmiş olabilirsiniz ama şu an bir ilişkiye kendinizi hazır hissetmiyorsunuz arkadaşlar. O yüzden hani biraz kısmetinizin kapalı olduğunu düşünüyorsunuz ve kısmetiniz kapalı yani gördüğüm kadarıyla. Bu açılmayacağı anlamına gelmez. Ve arkadaşlar burada gördüğüm kadarıyla geçmişten gelen bir insan var. Bir haber olacak size. Bir haber alacaksınız. Geçmişe dair bir haber. Bir insan var arkadaşlar. Eski sevgiliniz mi diyemem ama bir insan görüyorum. Bu insan arkadaşlar sizi araştırıyor. Fake hesaplardan olabilir. Hani sizi hani stalkluyor arkadaşlar, bildiğiniz gibi. Sizi stalkluyor yani. Ee, size bir mesaj atabilir arkadaşlar. Bir arama da olabilir bu. Arama görüyorum zaten. Bir arama, bir çağrı olabilir arkadaşlar. Ya da bir mesaj.
Ve sizi takip edip sizin hayatınızı araştırıyor arkadaşlar. Yakın arkadaşlarınıza soruyor. Hani nasıl yapabilirim, nasıl edebilirim diye. Nasıl açılabilirim diye belki de soruyor olabilir. Bunu da söylemiş olayım. Ve arkadaşlar çok güçlü bir karakter olduğunuzu görüyorum. Tek başınıza savaştığınız, mücadele, mücadele ettiğinizi görüyorum. Ama güçlü bir karaktersiniz. Ayrıca sevilen ve takdire şayan bir insan olduğunuzu da görüyorum. Çevreniz tarafından sevilen, sevilen bir kişiliksiniz. Ve arkadaşlar kartlarım bana diyor ki artık o arama beklediğiniz insan, burada bir insan var arkadaşlar. O insan kaderinizi belirleyen bir, bir insanmış. Yakın gelecek zamanda arkadaşlar kaderinizi belirleyen bir insanla birlikte olabilirsiniz. Bir ilişki yaşayabilirsiniz. Bunu da bilgilendirmesini yapayım arkadaşlar. Yani bunları görüyorum. Ayrıca maddi olarak da arkadaşlar bolluk ve bereket içinde olacağınız kartlarınız tarafından hani gözüküyor. Bolluk ve bereket olacakmış kartlarınızda. Bunu da söylemiş olayım arkadaşlar. Arkadaşlar üç tane harf veriyorum. üç tane harf vereceğim yani. Bu üç harfte o size mesaj atmak, aramak isteyen arkadaşın harfleri, isim ve soy ismi olabilir. Yani baş harfleri olabilir, isim ve soy ismi baş harfleri olabilir. Ve arkadaşlar birinci harfimiz M arkadaşlar. İkinci harfimiz I, M, I. Üçüncü harfimiz arkadaşlar E. M, I, E arkadaşlar. M, I, E. Bu üç harften e, adı soyadı olabilir. Hani onların baş harfleri olabilir. Böyle de bir bilgilendirme vereyim. Onun dışında iyisiniz arkadaşlar. Hani dediğim gibi tek başına savaşıp kazanabiliyorsunuz. Mücadele edebiliyorsunuz. edebiliyorsunuz. Dominant birisiniz. Bunu da söylemiş olayım. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, daha fazla hangi açılım gelmesini istiyorsanız onu belirtmeyi yorumlarda. Bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Umarım iyi bir şeylere vesile olmuşumdur. Rehberliğim ve rehberliğim sayesinde. Kendinize iyi bakın, dikkat edin. Hoşça kalın.